Öğrenci İşlerim YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sitemiz ogrenciislerim.com tarafından verilen Ağustos 2023 bursundan bahsedeceğiz. Burs haberlerini kaçırmamak ve daha da önemlisi Ağustos 2023 bursuna başvurabilmek için şimdiden kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi başlıyoruz. 2019 yılından beri burs veren öğrenciişlerim.com Ağustos 2023 burs başvurularını YouTube kanalından alacak. Burs başvuruları bu videonun yayınlanmasıyla başlamış oldu arkadaşlar. Son başvuru tarihi 31 Temmuz. 5 asil ve 5 yedek aday 5 Ağustos'ta açıklanacak. Asillerden başvurularında belirttikleri şartlarını belgelemeleri istenecek. Aksi halde yedek listeye başvurulacak. 15 Ağustos'ta tek seferlik burslar hesaplara ödenecek. Burs miktarı 500 lira oldu. Ve gelelim burs başvuru şartlarına. Din, dil, etnik köken, cinsiyet ayrımı yapılmaksızın tüm üniversitelerden ihtiyaç sahibi herkes burstan yararlanabilir. Başka bir kurumdan burs alan öğrenciler burs başvuru formunda belirtmek kaydıyla bursa başvurabilir. Burs başvurusu için 1. Açıklamalar kısmına bıraktığım burs başvuru formunu eksiksiz olarak doldurmalısınız. 2. Burs başvuru formunuzun değerlendirilmesi için kanalımıza abone olmalısınız. Ve 3. Bu videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yazmalısınız. Mail ve telefon bilgilerinizi doğru vermeyi ihmal etmeyin çünkü sizinle oradan irtibat kurulacak. Ayrıca durumunuzla ilgili bilgileri de doğru vermenizi tavsiye ederiz çünkü belgelemeniz istenecek. Özel durumunuz bölümünü doldurmayı unutmayın. Ayrıntılı bilgiler, başvuru formu ve başvuru şartları açıklamalar kısmında arkadaşlar. Formu doldurduktan sonra kanalımıza abone olmayı ve videonun altına formu doldurdum şeklinde yorum yapmayı unutmayın. Aksi halde başvurunuz değerlendirilmez. Videomuzun sonuna geldik. Ağustos 2023 burs başvurularınızı bekliyoruz. Umarız burs gerçekten ihtiyacı olan kişilere ulaşır. Like butonuna abonarak bu videonun daha fazla öğrenciye ulaşmasını, ihtiyacı olanların burstan haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.